Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Bakan Derya Yanık, T R T Haber canlı yayınında gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Temel ihtiyaç zincirinin başında barınma gelir. Eşi vefat eden kadınlara yönelik konut desteği projesine değinen Yanık, projelerinin temelinin saha gözlemine dayandığını dile getirerek şunları kaydetti. elli kalem sosyal yardım başlığımız bulunuyor. En dezavantajlı gruplardan birisinin en temel ihtiyacını karşılamak üzere bir başlık açtık. Toplumdan gelen yansımalar çok olumlu. Temel ihtiyaç zincirinin başında barınma gelir. Biz buradan başladık. Toplam ayırdığımız bütçe altı yüz yedi milyon lira. Sosyal Yardım Kanunu kapsamında hane başına üç yüz bin lira olacak, geri kalanını belediyeler ve hayırseverler karşılayacak. Konutları satın alma ya da yeniden inşa etme olarak belirledik, seksen metrekareyle sınırladık. İhtiyaçları bittiğinde onların yerine başkası gelecek. Tırnak işareti. Kadına yönelik suçların cezaları artırıldı. Kadına yönelik şiddetle mücadeleye bakanlık olarak büyük önem verdiklerine işaret eden Yanık, şunları kaydetti. Şiddet mağduru tek bir kadın kalmayıncaya kadar karnemizi kırık sayarız. Şiddete sıfır tolerans dediğimiz bu. Kadın cinayetleri oranına bakıldığında yıllara göre bir azalış var. Toplumun farkındalığının sonuç verdiğini görüyoruz. Kadına şiddet suçlarında indirim uygulanması kaldırıldı. Entegrasyon noktasında paydaşlarımızla ve diğer bakanlıklarla çok önemli adımlar attık. Şiddet önleme merkezi sayısını artırıyoruz. Kadınların güçlendirilmesi ve kooperatifler aracılığıyla istihdama katılması için sekiz yüz yetmiş bir yeni kooperatifin kurulmasına aracılık ettik. KADES uygulamasına üç virgül beş milyon başvuru yapıldı. KADES uygulamasının çok ciddi önleyici etkisi oldu. Bakan Yanık, kadına şiddet konusunda önleyici bilincin oluşması için medyaya büyük görev düştüğünü vurgulayarak, medya ve şiddet diliyle ilgili de çalışma yaptıklarını söyledi. Şehit yakını, gazi ve gazi yakını atamalarını otuz Kasım'da yapacaklarını belirten Yanık, altı yüz hak sahibinin kamu kurum ve kuruluşlarına yerleşmesini sağlayacağız, dedi. Bakan Yanık, sığınmacılarla ilgili de çalışmalarının bulunduğunu, Türkiye'nin kendisi için istediği her iyiliği dünyanın her yerindeki insanlar için de isteğini kaydetti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.